Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız sıfır kilometre bir Golf sekiz arkadaşlar. Aracımıza orijinal katlanır ayna ve bunun yanında orijinal park sensörü uygulayacağız. Bir de bu e, Golf sekizlerin ledli panjuru var arkadaşlar. Onu takacağız. Bunları yapmadan önce ilk halini sizlerle paylaşmak istedim. Bakın aracımızda hiç park sensörü yok ve aynı zamanda aynalarımız manuel arkadaşlar. Bir ya da iki saat içinde aracımızı teslim edeceğiz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız Golf sekiz Impression katlanır ayna uyguladık. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar. Herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi model Golf sekiz Impression. Aracımıza orijinal park sensörü ve orijinal katlanır ayna uyguladık. Bunun yanında RLine ledli panjur uyguladık arkadaşlar. Öncelikli olarak panjurumuzu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birebir orijinal panjuru farlardan çok uyum içinde oldu. Aç ışıkları. Aynalarımız aracın kendi orijinal fabrikasyon aynaları arkadaşlar. Kapılarımızı kilitledik. Aynalarımız kapandı. Kapılarımızı açıyoruz. Aynalarımız açıldı arkadaşlar. Aynı şekilde orijinal Golf sekiz park sensörleri. Göster gözleri yakından. Arka gözleri de çek. Arka gözleri de çek, sonra içeriye. Arkadaşlar park sensörlerimiz aracın birebir orijinal park sensörleri ve kendi fabrikasyon standartlarında uyguluyoruz. Yanaş güven. Şöyle bir kapatalım. Bakın arkadaşlar. Biraz ileri doğru gidelim. Bakın dinamik çizgilerimiz aktif durumda. Bakın şimdi geriye takıyorum. Sesi duyuyorsunuz. Kabinlerden geliyor arkadaşlar. Bakın. Geriye takıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birebir kendi orijinal park sensörü.
Arkadaşlar kullandığımız bütün ürünler orijinal ve fabrikasyon standartlarda uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi e, siz de siz de Golf sekiz aracınıza bu işlemleri yaptırmak istiyorsanız muhakkak Birlik Oto'ya uğramanızı diliyoruz ve Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar Golf sekiz aracımıza gördüğünüz gibi R panjurunu uyguladık. Ön arka orijinal park sensörü ve katlanır aynalarımızı uyguladık. Aracımız iki bin yirmi bir model. Şu anda müşterimizi uğurluyoruz. Panjurumuz gerçekten çok güzel göründü arkadaşlar ve farlarla gayet uyumlu, çok şık duruyor. Devam et abi. Gördüğünüz gibi park sensörlerimiz de aynı şekilde. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracını seven herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı akşamlar.